Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Yok amca.
Halt konuşma sen adi.
Sana alt. Niye konuşmuyormuş?
Oruç tutmuyor, burada iftara geliyor.
Ellerini yıkadın mı sen Galip?
Şunları yedikten sonra yıkayacağım yenge.
Tüh, İğrenç.
Güzel konuş, büyüklerle patlatırım.
Patlatırsan patlat. Bana ne? Gelmiyorum ben sizle köye falan.
Amca bak ne diyor?
Desin. Gelecek. İstese de istemese de eşek gibi.
Çok ayıp Davut. Ben de isteyerek gitmiyorum. Eşek gibi mi gidiyorum şimdi?
Estağfurullah yenge.
Konuşma sen. Ellerini de yıkamamış köylü.
Al. Nesi varmış köyün?
Kıllı kıllı. Her tarafta tezekler.
Sensin kıllı. Dumkov. İçeceğiz mis gibi yayık ayranlarımızı. Böyle köpüklü gözlemeler, kızartmalar.
Oh amca.
Ben içmem bana ne? Kocaman memeli inekler dolaşıyor öyle. Mö, mö.
Bak ne diyor amca?
Koparacağım dilini onun.
Çok ayıp Galip. Niçin şikayet ediyorsun?
Siz gidin. Annem de gitmiyor. Biz anneanneme gideceğiz.
Almanya yok bundan sonra. Hiçbir yere gidemezsiniz. Ne Almanya, ne Fransa, ne Belçika. Biz Avrupa'ya küsüz.
Aa, tamam. Sen Avrupa'ya küs olabilirsin Davut. Gitme, anlıyorum. Ben annemle de mi küsüm? Bir daha göremeyecek miyim annemi?
Hop cevap ver bakalım.
Al. Büyükler konuşuyor burada. Ne demiş atalarımız?
Ne demiş amca?
O ne bilecek adi. Ellerini bile yıkamamış. Geliyor burada oruç tutmadan iftara oturuyor.
Seni istemeyeni sen hiç istemeyeceksin demiş.
Ne büyük adammış be amca.
Konuşma sen yağcı.
Hem ne büyük. Çekti mi palayı beni Avrupa'ya almıyorsunuz ha? Allah Allah!
Aa, bana mı çekiyorsun o palayı Davut? Avrupa, Avrupa.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yanar?
Kolay gelsin Adem abi.
Eyvallah, ne o tertip, nefes nefesin, hayrola?
Yok bir şey, köye gideceğiz de bugün. Dilek'e iyi bayramlar diyecektim.
Geç gelir ama o.
Olsun beklerim.
İyi bekle. Nasıl gidiyorsunuz köye?
Otobüsle Adem abi. Tertip biletleri almaya gitti şimdi.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Sağ ol. Ben gitmek istemiyorum ama babam zorla götürüyor. Yayık ayranı falan içeriz diyor. Halis'in sütünden yağlı yağlı.
O ne güzel olur be tertip.
Ben sevmiyorum Adem abi. Aklıma hep ineklerin kocaman kocaman memeleri geliyor öyle. Dilek kaçta gelir?
Gelir biraz sonra.
Hah, gelsin. Görmeden gitmeyin.
Başka bir şey yok değil mi tertip?
Yok yok. Ne olacak Adem abi?
Ha olmasın da bozuşuruz.
Günaydın Adem abi. Kolay gelsin.
Günaydın bacım. Bak burada kim var?
Dilek günaydın.
Sen bu saatte ne yapıyorsun buralarda tertip?
Sana geldim Dilek.
Allah'a ısmarladık demeye biz köye gidiyoruz.
Hı. Ay canım, en iyi arkadaşımsın sen.
Sen de benim en iyi arkadaşımsın Dilek. Biraz konuşacağım seninle.
Gel konuşalım.
Çok önemli ama.
Anladım, gel.
Görüşürüz Adem abi. Beni arayan olursa gelmedi buraya de. Tamam mı?
Tamam tamam.
Gel bakalım.
Geldim Dilek. Beni sakla.
Saklayayım mı, niye?
Babam bizi zorla götürüyor. Köye götürüyor Dilek. Ben istemiyorum. Bayramda burada kalmak istiyorum ben. Kaçtım sana gel.
Şaşkın mısın sen Tertip? Nasıl saklarım seni ben burada?
Saklarsın. Şu elbiselerin içine girer nefes bile almam dururum. Sen işine bak. Kapatırım gözlerimi de. Kilotlu çorap falan giyerlerse de bakmam.
Kusura bakma Tertip, olmaz öyle şey. Ne derim sonra ben annene babana?
Annem bir şey demez. O da kaçacak.
Yazıyorsun Tertip, nereye kaçacak?
Almanya'ya, Münih'e, anneannemin yanına. Avrupa Birliği'ne kızdı. Babam bize ambargo koydu. Ne yapacağım ben köyde? Mö mö ineklerin arasında böyle böyle memeleri var. Bırak kolumu.
Hayır yürü.
Bırak kolumu hadi.
Bırakmam, kaçarsın, yürü.
Eve gidelim bak nasıl şişireceğim gözüne.
Hadi şişir bakalım. Ne yapar amcam sonra seni?
Ne oldu tertip? Baksana şu dum kafa Cafer amca. Beni zorla köye götürecekmiş.
Götüreceğim tabii. Yürü.
Halis geldiniz mi yavrum?
Geldik. Böyle zorla çeke çeke.
Getirdim yenge. Biletleri de aldım.
İyi ettin. Çekme çocuğu öyle. Halis hadi yavrum, babam bekliyor.
Beklesin. Geliyoruz.
Yürü.
Çekme kolumu.
Kaçmış ha, kaçmış.
Geliyor Davut.
Gelsin patlatacağım ensesini.
Nein Davut, patküt yok. Rica ediyorum. Lütfen. O küçük anlayış göster biraz.
Ne küçüğü eşek kadar herif. Tövbe.
Dilek'ten uzak kalmak istemiyor. E ne yapsın?
Anneannesine gitseydi Münih'e Dilek bilek unutulurdu şimdi.
Bağırmadan konuşalım lütfen Davut. Tamam işte gidiyoruz. Her şeyimiz hazır. Çocuk da geldi.
Of.
Gelin bakalım.
Neredesin sen utanmaz?
Getirdim amca.
Bırak kolumu hadi.
Halt. Güzel konuş büyüklerinle tepelerim.
Duydun mu? Amcam bırak demeden bırakmam.
Aa uzatmayın artık. Bırak bırak. Geldi işte çocuk.
Tüh. Yazıklar olsun sana. Hain. İnsan köyünden kaçar mı?
Kaçar. Ne var orada? Koyunlar, keçiler falan. Kıllı kıllı.
Tüh. Rezil. Mö sana benzer.
Aa rica ederim Davut. E ne oluyor öyle mö mö tu tu?
Baksana söylediklerine. Hain bu senin oğlun Ulviye. Hain. Vatan haini. Avrupa'ya satılmış.
Hmm.